Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity eğitimimizde 9. dersteyiz. 9. derste obje oluşturmayı, objeyi kontrol etmeyi, objeyi büyütmeyi, döndürmeyi gibi objelerle yapabileceğimiz düzeltmeler, ayarlamalar nasıl yapılıyor onu öğreneceğiz. Şimdi bir obje oluştururken yine 3D obje deyip ilk önce plane oluşturalım. Bir zemin. Bunu yine bizim burada Move Tool'da yapabildiğimiz gibi kendi vektörlerimizde X, Y ve Z vektörlerinde istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Yine aynı şekilde Rotate Tool'umuzda bunu istediğimiz gibi çevirebiliyoruz. X, Y, Z istediğimiz vektör konumlarında istediğimiz şekilde çevirebiliyoruz. Aynı şekilde bunu istediğimiz vektör türünde büyütüp küçültebiliyoruz. Yine aynı Scale Tool'umuzda. Şimdi bunların kısa yolları sağ tarafta yine aynı şekilde Position, Rotation, aynı şekilde Scale, yani boyutlandırma. Yine sağ inspector panelinden de bunları yapabiliyoruz. Şimdi ben buraya yine küp atayım. Yine bir top atalım. Topumuz burada olsun. Küpümüzü de alalım buraya. Yine şu iki okların arasına basarsak istediğimiz yönde hareket ettirebiliyoruz. Yani ben şu an Z ve X yönüne arasındaki yere tıklıyorum. Sadece Z ve X yönünde hareket ediyor. Y yönünde gitmiyor. Yine 3D objeden kapsül oluşturalım. Yine bu şekilde çekelim. Başka bir tane de circle oluşturalım.
Bu şekilde bir tane de silindirimiz olsun. Şimdi boyutlandırmaya geldiğimiz zaman yine Move Tool'la beraber Z'de, X'de, Y'de istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Yine bunları inspector panelinden istediğim şekilde hareket ettirebiliyorum. Yine Rotate Tool'umuza geldiğimiz zaman Z'de, X'de, Y'de istediğim şekilde yapabiliyorum. Yine aynı şekilde Scale Tool'a geldiğim zaman istediğim şekilde boyutlandırma yapabiliyorum. Yine aynı şekilde Inspector panelinden de bunlara erişim yapabiliyorum. Inspector panelinden istediğim değerleri girebiliyorum. Örnek veriyorum, 50 girdim. Şu an 50. konumda. Bakalım nereye gitmiş. Gittik. Buraya gelmiş. Bir objenizi çift tıkladığınız zaman sizi onun yakınına atıyor. Konumuna atıyor. Yine kısa yol tuşlarına bakarsak W tuşuyla Move Tool'a geçiyorum. R'ye basarak Scale Tool'uma geçiyorum. E'ye basarak da Rotate Tool'uma geçiyorum. Bunlar kısa yollar. Sizi hızlandırır. Daha rahat hareket etmenizi sağlar. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bizim tool'umuzda bu sefer iki boyutlu boyutlandırma. Sadece bu şekilde iki boyutlu bir şekilde boyutlandırma yapabiliyoruz. Sağa, sola, yukarı, aşağı. Ama ve lakin hiçbir şekilde ileri geriye, yani Z konumunda bir boyutlandırma yapamıyoruz. Bakın, ileri, geri, aşağı, yukarı. İki boyutlu bir boyutlandırma yapabiliyoruz. Şimdi buraya geldiğim zaman yine bizim Move, Rotate, Scale tool'larımızın bir arada bulunduğu bir yer. Büyütebildiğimiz, hareket ettirebildiğimiz, döndürebildiğimiz, 3 tool'un da bir arada bulunduğu bir yer. Altındaki bizim Collider dediğimiz bir konuya bağlanıyor. Onu şu anlık anlatmayacağım. Şu anlık sizin bilmenize gerek yok. Şimdi yine tool'larıma geliyorum. Buradan geldiğim zaman hemen gördüğünüz gibi burada göz ve el işareti çıkıyor. Ben bu kübün gözüne tıklarsam ve buradan aktif edersem ben bunu Scenes ekranından görmem. Ama ve lakin Game ekranından görebilirim. Hemen kameramız nerede? Şu şekilde alalım. Bakın, gördüğünüz üzere Game ekranında varken Bunu yaklaştıralım. Şu şekilde. Hemen sağ alttan gördüğünüz gibi game ekranında varken Science ekranında yok. Bizim oyun yaptığımız ekranda yok. Bu şekilde sağda gözdeki tiki kaldırdığım zaman yine aynı şekilde aktif ve deaktif bir şekilde bunları ayarlayabiliyoruz. Bakın. Bu size Science ekranında biraz daha rahatlık yapıyor. Örnek veriyorum. Yine burada dokunma yerine geldiğim zaman tıklama yerine küp. Şimdi kübün arkasında bir objem var. Silindir. Ben ona tıklamak istiyorum. Ama küp önde olduğu için tıklayamıyorum. Yine kübün tıklanabilirliğini alabiliriz. Tıklıyorum ve istediğim şekilde kübün arkasındaki yerlere tıklayabiliyorum. Kübe hiçbir şekilde tıklamıyorum. Yine bunu istediğim zaman kapatabiliyorum. Yine burada görünürlükler. Bizim burada görünürlük ayarlarımız. Buradaki görünürlük ayarlar bizim Skybox, gökyüzü gibi post process, particle efektler gibi hazır bir şekilde görünürlüğümüzü kapatıp açabildiğimiz, yine şu şekilde göstereyim. Kısa yol gibi bir şey düşünebilirsiniz. Sesimiz filan. Zaten geçen derslerde de buranın bir özeti gibi niteliğinde bir şey geçmiştik. Yine zamanı geldiği zaman detaylı bir şekilde bunların açıklaması yapılacak. Şu an ne öğrendik? Bizim 3D objelerimizi veya herhangi bir 2D objelerimizi boyutlandırmayı, konumunu değiştirmeyi, döndürmeyi, 2D bir şekilde boyutlandırmayı, görünebilirliğini almayı, dokunabilirliğini almayı öğrendik. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizden değerlisi yok. Gününüz kendinizi geliştirerek geçsin efendim. Bay bay.